Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar, Bakara Suresi Nesefi tefsirinden altmış ikinci ayete gelmiştik. Ayeti kerime mealen şöyle: İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû vennesârâ vessâbiîn. İman edenler, Yahudi olanlar, Hristiyan olanlar, Sabii olanlar, onlardan men amene billahi vel yevmil ahiri ve amile salihan. İman, Allah'a ve ahiret gününe iman edip düzgün işler yapanlar var ya, felehum ecruhum inde rabbihim, onların mükafatları ahirette Rableri katındadır. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlara herhangi bir korku ve olmayacak ve onlar üzülmeyecekler, mahzun olmayacaklar. Hüzün geçmişe yönelik olur. Yani dünyada yaptıklarından ötürü herhangi bir üzüntü çekmeyecekler. Çünkü Allah'a, Resulüne, ahirete iman etmekle zaten mümin olmuş olacaklar. Yani ehli kitabı ve bir takım münafıkları imana davet eden bir ayeti kerime okuduk. Müellifimiz, müfessirimiz şöyle tefsir ediyor. İnnellezîne âmenû bi elsinetihim. Dilleriyle iman edenler. Kim bunlar? Münafıklar. Şimdi bu iman edenler olarak çevirdiğimiz zaman, yani münafıklar değil de hakiki müminler olsa, o zaman men amene billahi vel yevmil ahiri kaydına gerek kalmaz. Çünkü zaten bir insanın amenü ifadesinin içine girebilmesi için doğal olarak Allah'a, ahiret gününe iman etmesi lazım. O zaman demek ki innellezîne amenü bi elsinetihim, iman etmiş gibi yapanlar, dilleriyle iman edenler ama gerçekte iman etmeyenler, min gayri muvataetil kulubi, kalplerine dilleri uymaksızın, yani kalp ve dil uyumu yok. Ağız bir şey söylüyor ama kalpte o yok. Ağızla niyet, gönül, kalp uyumu yok. Ve humul münafikun. Bunlar münafıklardır. O zaman innellezîne amenüye ne diyeceğiz? Dilleriyle inanan münafıklar. Bir. Vellezîne hâdû, yani tehevvedû.
Yahudi olanlar. Yugalu hade Yehudu ve tehevvede. Ne zaman Araplar hade diyor? Hade, Yehudu ve tefaül babından tehevvede. Ne zaman diyorlar bu kelimeyi? İzâ dehale fil yehudiyeti. Kişi Yahudilik dinine girdiği zaman, Yahudi olduğu zaman ne diyorlar? Hade Yehudu diyorlar. Ve huve haidün. Bunun ismi faili haid gelir. Vel cem'u, o ismi failin haidin cemisi de hudun, hudun gelir. Ve nesara, bu da cem'u nesran, nesranın çoğuludur. Ne gibi? Kenedmanu ve nedama. Yani fe'lanu vezni feala şeklinde cem ediliyor değil mi? Nedman pişman, nedama pişmanlar. Yukalu raculun nesranu ve emra'etun nesranetü. Vel ya'u fi nesraniyyun. Bu ya ne? Kelime nesran. Fe'lan vezninde nesran. O ya ne nesrani dediğimiz zaman lil mübalağati. Kişinin Hristiyan, Hristiyanlığa nispetini pekiştiren efendim e, mübalağa için gelmiş. Yani gerçek Hristiyan demek. Nesran Hristiyan. Nesrani mübalağa ifade ediyor ya. Kelleti fi ahmeriyyün. Ahmeri'deki ya. Ahmer kırmızı demek değil mi? Ahmeri daha fazla kırmızı. Peki bunlara niye Nasara deniliyor? Nesran, yardım, Nesara kökte yardım anlamı var. Sümmü Nesara liennehum nasarul Mesiha. Hazreti İsa'ya yardım ettikleri için. Ve sabiine, kim bunlar? El haricine min dinin meşhurin ila gayrihi. Meşhur olan, yani kendi dönemlerindeki hak dinden çıkıp başka bir dine geçenler. Min sabe'e, sabe'e kökünden geliyor bu da. İzâ harace minet dini, kişi dinden çıktığı vakitte Araplar ne diyorlar? Sabe'e mined din diyorlar. Ve hum kavmun adelu an dinil yehudiyeti ve nesariye ve nesraniye. Bunlar Yahudilik ve Nasra, Hristiyanlık dininden dönmüş bir topluluk. Ve abedül melaikete, ve meleklere tapınıyorlar. Ve kîle, denilmiş ki hum yakraûne zebur. Bunlar Zebur'u okurlarmış. İhtilaflar var tabii. Hazreti Yahya'ya inandıkları söyleniyor vesaire. Şimdi bütün bu grupları, münafıkları, Yahudileri ve Hristiyanları İslam'a davet ediyor bu ayet. Men amene billahi vel yevmil ahir min haulâil keferati imanen halisan.
Şimdi bak, kendi inançlarına göre Allah'a, ahiret gününe değil, imanen halisan kaydı var değil mi? Yani bir müminin iman ettiği gibi halis bir imanla bu münafıklar, Yahudiler ve Hristiyanlar Allah'a ve ahiret gününe iman ederlerse, bunun peşinde de ve amile salihan, düzgün işler yaparlarsa, felehum ecruhum, yani sevabuhum, onların mükafatları inde rabbihim fil ahireti, ahirette Rableri katındadır. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlara herhangi bir korku da yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklar. Hüzün geçmişe yönelik olur. Havf, korku geleceğe yönelik olur. Yani dünyadaki, geçmişteki yaptıklarından dolayı bir pişmanlık duymazlar. Bu tercihlerinden dolayı Hristiyanlığı terk edip, nifakı terk edip, Yahudiliği terk edip doğru düzgün bir imana geçmiş olmakla üzüntü de duymazlar. İnsan bazen öyle düşünüyor değil mi? Mesela bir empati yapalım. Bizi hangi güç din anlayışımızdan çevirebilir? Çeviremez. Velev ki farazan çevirecek olsa üzüntü duyarız diye düşünüyoruz değil mi? Terk edebilir miyiz dinimizi? Hani canımı al, dinimi alma. E şimdi bir Hristiyan da yıllarca Hristiyanlık üzerine yetişmiş. Acaba aklına şöyle bir şey gelebilir. Ya ben bu Hristiyanlığı terk edip başka bir dine geçmekten dolayı ahirette bir sıkıntı, bir üzüntü yaşar mıyım? Ve lâ hum yahzenûn. Korku da yok, üzüntü de yok. Tercihiniz doğru bir tercih. Derhal din-i mübini İslam'a geçin diyor ayet. Şimdi bu men amene billahi vel yevmil ahir cümlesinin irabı nedir? Ve mahallu men amene er-raf'u. O men mahallen merfudur. İn cealtehu mübtedeen, eğer mübteda yaparsam meni, o zaman felehum ecruhum ne olur? Onun haberi olur. Haberuhu felehum ecruhum. Ve mahallu men amene en nasbu veya menin mahalli nasbtır. Yani men mahallen mensub olur. İn cealtehu bedelen min ismi inne vel ma'tufi aleyh. İnnenin ismi olan ellezine ve ona atfedilen diğer vellezine hadu ve nesara ve sabiin. Yani bunların mahallinden bedel olursa nasb olur. Peki o zaman innenin haberi ne olacak? Fe haberu inne fil vecihil evveli. Birinci vecihe göre innenin haberi el cümletü kemahiye. Müpteda haberden oluşan men amene billahi vel yevmil ahir felehum ecruhum inde rabbihim. Cümlenin tamamı haber. Ve fithaniye ikinciye göre men haber olmuyor ya, müpteda olmuyor, bedel oluyor. Felehum ecruhum inde rabbihim cümlesi o zaman haber oluyor. Vel fa'u, buraya fa niye geldi? Litadammuni men ma'ne şartı.
Tamam mı? Men amenedeki men şart manasını kapsadığı için, yani şart manasını da içinde barındırdığı için e, haberin başına fa geldi. Caizdir bu. Yani ism mevsullerde şart manası düşünürseniz ve ism mevsul müpteda olursa onun haberinin başına fa gelmesi caizdir. Şart manası düşünmezsen, yani menin içine, o ism mevsulün içine şart manası koymazsan lehum ecruhum inde rabbihim dersin. Şart manası koyarsan sebep müsebbep bağı kurmak için felehum ecruhum inde rabbihim dersin. altmış üçüncü ayette Rabbim yine İsrailoğullarını bir imtihanını açıklayacak. Ve iz ahadna mithaqakum. Hani sizden biz efendim Tevrat'ın hükümlerini kabul edeceğinize dair bir söz almıştık da ve rafa'na fevkakumut tura, ve bu sözü kabul etmeniz için Tur Dağı'nı kökünden söküp üstünüze doğru yükseltmiştik. Yani kabul ederseniz ne ala, kabul etmezseniz üzerlerine Tur Dağı inecek. Onlar da secdeye kapanmışlar. Tamam mı? Secdeye kapanmışlar. Tamam ya Rabbi kabul ettik demişler ama bir yandan da dağa bakıyorlar. Şöyle. Şöyle secdeye kapanmışlar. Kapanacak mı kapanmayacak mı dağ? Onun için Yahudilerin secdesi böyle şu alın üzerine değil de şakak üzerine secde ederler. Böyle. Eskiden öyle kalmış. Yani eski atalarının o secdesini taklit etmek için. Ve onlara dedik ki huzû mâ âteynâküm bi kuvvetin. Size verilen bu hükümleri, bu Tevrat'ı, bu kitabı sıkı bir şekilde, güçlü bir şekilde efendim ciddiyetle alın. Vezkuru ma fihi, ve efendim o kitapta bulunan ahkamı da belleyin, hatırlayın, ezberleyin, muhafaza edin. Leallekum tettekûn. Böyle yaparsanız sakınmış olacağınızı umabilirsiniz. Yani e, takvalı olacağınızı böyle yaparsanız umabilirsiniz. Umma ifadesi tabi lealle Kur'an'da teracci manasına da geliyor değil mi? Talil manasına da geliyor, teracci manasına da geliyor. Böyle yaparsanız sakınmış olmayı umabilirsiniz. Sakınmış olabilirsiniz. Yani pek de sizden beklenmez gibi bir e, mana var. Lealleküm ta'kilûn. Belki sakınırsınız. E, talil yaparsak sakınmanız için, sakınan kullardan olmanız için böyle yapın denmiş oluyor.
Ve iz ahadna mithaqakum bi kabuli ma fit tevrati. Tevrat'ta olan şeyleri kabul etmekle siz de kabul edeceğinize dair bir söz almıştık da ve rafa'na fevkakumut tura. Tur neymiş? El cebele. O dağı kaldırmıştık. Hatta kabiltüm, nihayet kabul etmiştiniz ve a'taytum el mithaqa, sözü de vermiştiniz. Fakat fekeburat aleyhim. Bu durum ne olmuştu? Ee, ağır gelmişti onlara ve yani o Tevrat'ın hükümleri onlara ağır gelmişti. Ha. Ve zâlike mi? Ha, tamam, bir satır yukarıda. Ve zâlike, bu hadise şöyle olmuştu ki enne Musa aleyhisselam, Hazreti Musa câehum bil elvahi, onlara tev- Tevrat levhalarını Tur'dan getirmişti. Onlar da fera'ev ma fiha, o levhalarda olan şeyi gördüler. Minel asari, isrin çoğulu, asar, ağır yükler. İsr, yani insanın böyle belini büken ağır yük demektir isir. Onları görünce ve tekalifi şakkati, ağır mükellefiyetleri orada görünce fekeburat aleyhim, bu durum onlara büyük geldi, ağır geldi ve ebev kabuleha, o Tevrat'ın hükümlerini kabule yanaşmadılar. Bunun üzerine de feemerallahu Cibril aleyhisselam, Allah Cibril aleyhisselam'a emretti. O da fekala'at tura. Kala'a bir şeyi kökünden sökmek demektir. Fekala'at tura min aslihi, turu kökünden söktü ve rafa'ahu, onların üstüne kaldırdı. Fezallelehu fevkahum. Onların üstünde adeta bir gölgelik gibi bekliyor böyle. Ve kâle lehum Musa, Hazreti Musa onlara dedi ki in kabiltüm, Tevrat'ın hükümlerini kabul ederseniz ne ala. Kabul ettiniz ettiniz. Ve illa kabul etmezseniz ülkiye aleyküm, sizin üzerinize bu dağ atılacak. Hatta nihayet kabilü, kabul ettiler. Ve kulna lehum, ve onlara dedik ki hudu ma ateynâküm minel kitabe eyyit tevrati. Kitaptan, Tevrat'tan olan şeyleri alın. Bir kuvvetin, bir ciddin ve azimetin, tam bir ciddiyet ve azimetle alın. Vezkuru ma fihi vehfazû ma fil kitabi. Kitapta olan bilgileri muhafaza edin. Ve durusûhü, onları belleyin. Ve la tensevhü, onları unutmayın. Okuyun onları ve belleyin, unutmayın. Ve la tağfelu anhu, onlardan gafil kalmayın ki leallekum tettekûn.
Racaen minkum en tekûnû muttakîne. Sakınanlardan olmanız sizden umulabilir böyle olursanız. Talil manası vermedi dikkat ederseniz müellif burada. Çünkü bir yani talilde illet, sebep, müsebbep bağı var. Bak böyle yaparsanız sakınırsınız, sakınmış olursunuz. Yani böyle yapmanız sakınmanıza sebep olur. Ama bunların olmayabilir. Sakınmalarına sebep olmayabilir. Onun için teracci manası verdi. Böyle yaparsanız sakınmış olmanız umulur. Sakınmış olacağınızı umabilirsiniz. Umabilirsiniz. Bu kadar. Evet. Sümme sonra tevelleytüm sümme a'radtum anil mithaqi vel vefai bihi. Bak uymadılar. Sonra bu verdiğiniz sözden ve bu söze sadakatten yüz çevirdiniz. Min ba'di zalik min ba'dil kabul. Kabul ettikten sonra. Felevla fadlullahi aleykum ve rahmetuhu bi te'khiril azabi ankum. Azabı geciktireceğine dair Allah'ın size olan rahmeti ve lütfu olmasaydı, ev bi tevfikikum littevbeti, sizi tevbe etmeye e, ulaştıracağına dair efendim bir sözü olmasaydı, bir lütfu rahmeti olmasaydı, leküntüm minel hasirin. Siz elbette e, ziyana uğrayanlardan olacaktınız. Yani el halikine fil azabi, azab içinde helak olanlardan olacaktınız. altmış beşinci ayette ise ve lekad alimtumul lezine i'tedev minkum fis-sebti. Andolsun, yemin olsun ki siz bildiniz, tanıdınız. Ellezine i'tedev minkum fis-sebti. İçinizden bir de cumartesi yasağını çiğneyenleri de biliyorsunuz. Yani Peygamberimiz dönemindeki Yahudilere söyleniyor. Bak atalarınızdan bir de böyle bir topluluk da vardı bak. Onların başına neler gelmişti siz onları biliyorsunuz. Fekulnâ lehum, onlara demiştik ki kûnû qiradeten hâsiîn. Aşağılık maymunlara dönüşün demiştik. Meshetmiştik onları. Fecealnâhâ, ve bu meshi kılmıştık. Nekâlen lima beyne yedeyhâ ve mâ halfehâ. Onlardan öncekiler için de onlardan sonrakiler için de efendim bir ibret vesilesi kılmıştık. Ve mev'izaten lil müttakin, bütün sakınanlar için de, sakınmak isteyenler için de bir öğüt kılmıştık. Şimdi kendilerinden sonrasına e, ibret olacağı belli.
Değil mi? Yani tarihte işte şöyle bir topluluk şöyle şöyle suçlar işlemişler ve mesh olmuşlar. Bunu anlarız. Ama kendilerinden öncekilere nasıl ibret oluyor? Öncekilerde bilgi var. Bak ileride sizden şöyle şöyle yanlış işler yapıp mesh olacaklar var. Dikkat edin kendinize. Bu grup siz olmayın. Dolayısıyla öncekilere de bir ibret var. Şimdi bu bölümün tefsirine geçebiliriz. Ve lekad alimtum yani araftum feyeteadda ila mef'ulin vahidin. Alime bir mana arafe olursa tek mef'ul alır. Tanıdınız yani bildiniz onları. <clears throat> اَلَّذ۪ينَ اَعْتَدَوْ مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ. Bu sebt kelimesi huve masdaru sebetet el yehudu. İzâ azzamet yevmes sebti. Araplar diyorlar ki sebetet el yehudu. Ne demek sebetet el yehudu? Yahudiler cumartesi gününe saygı gösterdi demek. Kelimenin kökünde saygı anlamı var. Sebt, cumartesi yasağına saygı göstermek demek. E tabi i'tedev fis sebti olunca cumartesiye hürmet gösterme noktasında haddi aşanlar yani hürmet göstermeyenler manası oluyor. Ve kad i'tedev fihi ve kad i'tedev fihi. Onlar cumartesi günü hakkında hadlerini aştılar. Ey cavezu ma hudde lehum fihi minet tecerrudi lil ibadeti ve ta'zimihi. İbadet noktasında ve Allah'ı yüceltme noktasında her şeyden soyutlanma kendilerinden isteniyordu. Bu sınırı aştılar, ibadet için soyutlanmadılar ve Allah'ı tazim etmediler. Veştegalû bis saydi. Allah'ın yasakladığı avla meşgul oldular. Bu hadise nasıl olmuştu? Ve zâlike ennallâhe teâlâ nehâhum, Allah onlara yasaklamıştı. En yasidû fis-sebti. Cumartesi gününde avlanmalarını yasaklamıştı. Sümmebtelâhum. Sonra bunları bir imtihana tabi tuttu. Fema kâne yebqâ hûtun fil bahri illa ahrace hurtûmehu yevmes sebti. Denizdeki neredeyse bütün balıklar cumartesi günü efendim yüzgeçlerini, hortumlarını böyle büyük büyük balıklar su üstüne çıkartıyorlar. Cumartesi günü. İmtihan bu bak. Avlanmak da yasak. Büyük büyük balıklar. Feidâ meda, cumartesi günü geçince teferrakat, dağılıyorlar. Ki hiçbir balık yok. Fehaferû hiyadan, sahile, denizin kenarına havuzlar kazdılar. İndel bahri, denizin yanında. Ve şera'u ileyha el cedavile. O havuzlara böyle e, cetvel yani yollar böyle, tamam mı? Nehirler gibi bağlantılar yaptılar.
Fekânetil hitânu tedhuluhâ yevmes sebti. Şimdi cumartesi günü gelen balıklar nasıl olsa bunlar bizi avlayamayacak diye o yollardan geçerek havuzların içine giriyordu. Li emniha mines saydi, avlanmaktan emin oldukları için, korkmadıkları için. Onlar oraya girince de ve kânû yesuddûne meşâri'aha minel bahri. Yani deniz tarafından o havuzların kapısını kapatıyorlardı. Ve balıklar çıkamıyor ama avlamıyorlar, bekliyorlar. Cumartesi günü sadece kapıyı kapatıyorlar. Balıklar içeride kalıyor. Pazar günü olunca hepsini avlıyorlardı. Şimdi böyle bir kurnazlık yaptılar. Feyastadûneha yevmel ahadi. Pazar günü olunca ne yapıyorlardı? Onları avlıyorlardı. Fezâlikel habsu fil hiyâdi. İşte onların cumartesi günü avlanma yasağının olduğu gün balıkları havuzlarda hapsetmeleri huve'tidâuhum. Ayette bahsedilen i'tedev budur diyor. Onların hadlerini aşmaları bir hadlerini aşmaları bu şekilde oldu. Fekulnâ lehum, ve biz onlara dedik ki kûnû, olunuz, bi tekvînina iyyâküm, bizim sizi dönüştürmemizle. Yani buradaki kün emri gerçek bir dönüşümü ifade ediyor değil mi? Şimdi kûnü olunuz ifadesinden şöyle bir anlam çıkıyor. Olun, yani kendiniz olun gibi bir şey anlaşılıyor değil mi? Yani kûnü siz olun, na, ne yapalım, kendilerini mi meshedecekler? Bir tekvinina demesi burada yani Allah'ın yaratmasıyla dönüşün demektir. Saru manasında yani sı, siru, sara. Bir tekvinina iyyaküm o demek. Yani olun der derken kendiniz kendinizi dönüştürün demek değil. Bir tekvinina iyyaküm. Bizim sizi dönüştürmemizle dönüşün. Ne olun? Gıradeten hasiin. Gıradeten haber, hasiin ikinci haber. Alçaklar olun, maymunlar olun. Hasiini gıradetene sıfat yapmayın. Yani alçak maymunlar. Maymun alçak değildir. Allah'ın yarattığı bir mahluktur. İkinci haber o hasiin. Kûnû gıradeten, maymunlara dönüşün. Hasiine, zelil varlıklara zelil hale dönüşün. Yani zelil maymun, hasi maymun değil. Haberu kâne.
Bunlar ikisi de kânenin haberidir. Ey yani kûnû cami'ine beynel kıradiyeti vel husû'i. Aşağılıkla maymunluğu cem edin. Ve huve sagaru ve tardu. O da aşağılık ve rahmetten kovulmaktır. Eşara bizalike ila enne hasiin haberun ba'de haber. Tamam mı? Li kavlihi kûnü. Kûnünün haber ba'del haberidir hasiin. Sıfat değil. İkisi ayrı ayrı haberler. Fecealnâhâ, biz onu ya'nil meshate, o meshi kıldık. Nekalen yani ibraten, bir ibret. Tünkilü men i'tebera biha. O ibretten, e, o onunla ibret alanı ne yapıyor? Alıkoyuyor, vazgeçiriyor. Tünkilü. Ey temna'uhu, onu engelliyor. Yani onların bu mesh olayını efendim diğer insanlar için bir ibret, kendilerini o tür hataya düşmelerini engelleyecek, ibret almalarını sağlayacak bir ibret haline getirdik. Kim için? Lima beyne yedeyha, yani lima kableha, kendilerinden öncekiler için, ve ma ba'deha, kendilerinden sonrakiler için, minel umumi, ümemi vel kurun, ümmetler, topluluklar, asırlar halkı için. Şimdi kendilerinden sonraki için ibret olmasını anlarız da kendilerinden önce yaşamış insanlara nasıl ibret olacaklar? لِأَنَّ مَسْخَتَهُمْ ذُكِرَتْ ف۪ي كُتُبِ الْاَوَّل۪ينَ. Çünkü onların bu mesha uğrayacakları böyle durumda e, öncekilerin kitaplarında zikredilmiş. Dolayısıyla فَاَعْتَبَرُوا biha, onlar da ibret aldılar. Yani biz bu hataya düşen bu topluluk biz olmayalım diye. وَاَعْتَبَرَ biha men belagahum minel ahirin. Sonra gelenlerden bu haber kendilerine ulaşanlar da ibret aldılar. Ve mev'izaten lil muttakin. Yani kim bunlar? Bu sakınanlara öğüt. Ellezine nehevhum anil i'tidai. Şimdi toplumun tamamı bu hatayı işlemiyor. Toplumun bir kısmı işliyor ve bu bir kısmı mesh oluyorlar. Ama toplumun diğer bir kısmı da bunlara engel olmaya çalışıyor. Aynı topluluk bu. اَلَّذ۪ينَ نَهَوْهُمْ عَنِ الْاِعْتِدَاءِ مِنْ صَالِحِي قَوْمِهِمْ. Onların kavimlerin içinde bulunan düzgün insanlar onları ne, yap ne yapıyorlar? Bu konuda haddi aşmak, aşmalarını engellemeye çalışıyorlar. İşte engelle, engelleyemedikleri bu kimselerin maymuna dönüşmesi, alçak hale gelmeleri onlar için de bir ibret. Evli külli müttakin semi'aha, veya bu hadiseyi işiten biz de dahil bütün insanlar için efendim bir ne olur?
E, öğüt olur. Sadece e, bu cumartesi yasağını çiğneyenler meshediliyor. Toplumun diğer fertleri meshedilmiyor. Bunlar da birkaç gün yaşayıp ondan sonra ölüyorlar. Yani bunların nesli falan devam etmiyor. Bize bilgi olarak geliyor ve öyle ibret oluyor. O gün görenler göre, görerek ibret alıyorlar. Peki arkadaşlar, şimdi İsrailoğullarının yine büyük bir imtihanını göreceğiz inşallah. altmış yedinci ayetten itibaren bu kurban olayı, kendilerinden e, bu, bu sureye de adını veren Bakara meselesi. E, bu hadise nasıl olmuştu efendim? Yani e, önce hadise anlatılacak, daha sonraki ayette bu hadisenin sebebine değinilecek ve bu şekilde Yahudilerin, Yahudilerin yine ağır imtihanlarından biri olan bu inek kesmeleri kendilerinden isteniyor. Bu hadiselerle sure inşallah devam edecek. Lillahil Fatiha.